Ee, şimdi bu toplantımızda e, derse giren sınıf öğretmenlerimiz de mevcut. E, toplantının sonuna doğru eğer sorunuz varsa öğretmenlerimize de yöneltebilirsiniz. E, şöyle genel bir işleyiş hakkında bilgi vermek için yaptım bu toplantıyı. Ee, öncelikle e, bayram e, tatiline gireceğiz. Şimdiden bayramınızı kutlarım herkesin. E, yirmi altı Temmuz'a kadar bir e, bayram tatiline girdik. Bugünkü derslerimiz e, bayramdan önceki son derslerimizdi. E, yirmi altı Temmuz Pazartesi derslerimize tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, öğretmenlerimizle e, görüştüğüm kadarıyla e, yaklaşık e, fen bilgisi hariç diğer e, branşlarda altı derste e, Mart gibi e, konuları bitirmeyi planlıyoruz. Fen konusu biraz fazla olduğu için öğretmenimiz e, Nisan-Mayıs gibi bitirebileceğini söyledi. E, Mart gibi matematik, Türkçe, e, inkılap, e, din kültürü konularını bitirip Nisan-Mayıs ayında genel bir tekrar yapacağız. Bu şekilde bir yıllık planımız var. E, Mayıs ayında da genel tekrarı bitirdikten sonra Haziran'a kadar olan süreçte e, full deneme çözeceğiz öğrencilerimizle beraber. Derslerde e, denemeler çözüyoruz. E, bu şekilde geçen yılki gibi bu şekilde e, planımızı, yıllık derslerimizi işleyeceğiz. E, bunun dışında genel olarak katılımlar çok güzel. E, öğrencilerin seviyeleri çok güzel. E, geçen yıla kıyasla neredeyse, neredeyse aynı. E, geçen yılki öğrencilerimiz ortalama sekizinci sınıf öğrencilerimiz dönem başında yedi sekiz matematik neti yaparken e, on yedi ile on sekizli netlerde birçoğu e, beş yüz puan yaparak online denemelerde e, mevcut eğitimi sonlandırdık. E, matematik sınavı bu yıl bildiğiniz üzere biraz zor sorulduğu için full yapan olmadı ama e, on yedi on sekiz netten yap-, net yapan öğrencilerimiz çok. on netin üzerine çıkan öğrenci sayımız çok. Bu matematikte bu yılki sorulara kıyasla on netin üzerine çıkmak büyük bir başarıydı. Ama Türkiye geneli deneme ortalamalarımıza bakarsanız dört yüz yetmiş tane kolejin girdiği, sadece başarılı öğrencilerin girdiği deneme sınavlarında yaklaşık yirmi bin, otuz bin arası öğrenci giriyordu bu sınavlara. Kurumumuz genelde ilk ondaydı Türkiye genelinde. İstanbul genelinde de hep bir ve ikinci olduk. Bunları Instagram'da paylaştım. Eski paylaşımlara bakarsanız görebilirsiniz. Bu yılki öğrenciler de bu potansiyelde. E, hatta daha güzel sonuçlar da alabiliriz. Geçen yıllardaki gibi zorlukta olursa sınav, e, L G S sınavı. Tabii her yıl matematik belirleyici oluyor ama bu yıl biraz zorlamışlardı. Bazı yıllar Türkçeyi zorluyorlar, bazı yıllar matematiği, bazı yıllar feni. Bu yıl matematiğe biraz e, ağırlık vermişlerdi. Her yıl bu kadar zor olmuyor matematik. İnşallah güzel sonuçlar alırız çocuklarımızla.
Bunun dışında sormak istediğiniz velilerimizden, e, kitabı gelmeyen velimiz kaldı mı? E, İngilizce matematik kitabı eline ulaşmayan eksik kitap gönderilmişti. Varsa bana mutlaka mesaj atsın veya e, belirtsin. E, eksik kitabı gelmeyen, hala eline ulaşmayan bir iki velimiz var herhalde. Onlarla bugün görüştüm. Onlar dışında, bugün görüştüğüm iki velimiz dışında eksik kitabı olan var mı? Yok sanırım. Öğretmenlerimize e, sormak istediğiniz bir şey var mı? Veya belirtmek istediğiniz?
Emre Hocam merhaba. Ee, Emre Hocam merhaba.
Evet, merhaba.
Ee, şimdi dersim bitti de yeni katıldım. Yeni başladı galiba.
Evet. Evet, Canan hocamız.
Sormak, evet, fen bilimleri öğretmeniyim.
Evet.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Evet. Öğretmenlerimize de sormak istediğiniz bir şey varsa yöneltebilirsiniz. Branş öğretmenleri de burada. Türkçe hocası Hatice Hoca, Mehmet Hoca, e, Ekrem Hoca, Din Kültürü, Canan Hoca, Fen Bilimleri hepsi burada. Öneriniz olabilir işleyişler hakkında. Sormak istedikleriniz olabilir. Yoksa e, yayını sonlandırayım. Genel, biz genelde e, böyle iki ayda bir veli toplantısı yapıp velilerimizden dönütler alıyoruz. Eğer e, her şeyden memnunsanız çok tutmayalım sizleri. Yayını da sonlandırabiliriz.
Hocam merhaba. Şimdi yarından itibaren, yarından itibaren ders yok değil mi? Bugün son dersimizdi.
Evet, bayrama, bayram sonuna kadar, yani yirmi altı Temmuz'a kadar e, tatil verdik. Derslerimiz işlenmeyecek.
Tamam. Peki e, hocalarımız şey yapabilirler mi acaba? Koç hocalarımız. E, biz arada kaçırdığımız bir, bir iki ders oldu. Mazeretimiz vardı bizim hocam.
Hı hı, hı.
E, hocaların çalışması gereken nereye kadar hani e, işlendi? Onu bir kısa kısa at, şey yapabilir miyiz acaba başlık altında? Hani o boş boşluk haftalık
Tabii, yani şöyle de yapabiliriz. Heh, bu soruyu sorduğunuz iyi oldu. Heh, şöyle de yapabiliriz. Şimdi bu dersler genelde canlı işleniyor. Çocuğun canlı derse katılması lazım ama e, olabilir, hastalık olabilir. İşte herhangi bir ekstrem durumda, derse katılamadığı durumda mutlaka öğretmenlerimize Hatice Hocam benim öğrencim bugün derse katılamayacak diye bildirin. Hatice Hoca dersin kaydını alacak.
evet.
Telegram'dan, WhatsApp'tan gönderilemiyor. Ders kayıtları büyük boyutta olduğu için WhatsApp kabul etmiyor, gönderilemiyor. Telegram sayfamızı e, açıyorum. Küçük sınıfları açtım, sekizlere de açacağım. Telegram üzerinden e, sekiz A sınıfına mesela yükleyecek o günkü ders kaydını.
Evet.
Ama bu her gün olmayacak tabii. E, o gün bir öğrenci kaçırdıysa o kaçıran öğrenci için yüklenecek sisteme. Oradan takip edebilecek öğrenci. Ama kaçırdığınız veya kaçıracağınız dersleri mutlaka o dersin hocasına önceden söylemeniz gerekiyor. E, hoca da ders esnasında record yapması, yani kayıt etmesi gerekiyor. Söylemezseniz kayıt etmez.
Evet.
Şimdi hocam biz e, Hatice hocamla biz haftalık program belirledik. Şimdi bu boşken e, bu programa uygun hareket edeceğiz.
Evet.
Mesela atıyorum üslü sayılarda çarpma bölmede kaldık. Hani bu şekilde böyle bir e, liste halinde kalınan yerlerde e, belir, belirtirsek ona göre soru e, çözmeyi ona göre yapacağız.
Hı hı.
O yüzden onu söyledim hocam.
Tamam, yani matematikte EBOB EKOK'tan soru çözsünler sadece. Üslü sayılarda bulaşmasınlar. Daha yeni başladım matematikte.
Anladım, anladım, anladım hocam.
Fen bilgisi öğretmenimiz söyleyebilir nerede kaldığını şu an. Ee,
Tabii.
Hocam ben şu an e, kalıtıma yeni girdim. Yani e, öğrencilere de söyledim. Bu tatil sürecinde özellikle mevsim ve iklimlerin bitmesi ve kalıtımın e, kalıtıma e, devam edilmesi, geldiğim yere kadar tekrar ve soru çözümü yapılmasını söyledim.
evet.
Tamam hocam. Teşekkür ederim.
Yine koç öğretmenlerimiz haftalık aramalarını
Sağ olun.
Rica ederim.
gerçekleştirecek ama bayram tatilinde ders olmayacak. Öğretmenlerimiz haftalık aramalarını gerçekleştirecek.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Rica ederim.
Bireysel Emre Hocam, velilerimiz bireysel olarak da bizleri arayabilirler. Yani o konuda çekinmesin.
Tabii.
Yani biz ders konusunda da bilgilendirme yapabiliriz yani.
Tabii yani eğitim sac ayağı gibidir.
Sonuçta
Veli, öğretmen, öğrenci işbirliği halinde olması gerekiyor. Diğer koç öğretmeninden hariç diğer öğretmenleri de arayabilirsiniz. Ee, yani öğrencimiz şimdi ilerleyen süreçte e, yıprandığı dönemler olacak. E, okul, okullar açıldığında özellikle e, çok çalıştırıyoruz biz öğrencileri. Yeri gelecek işte e, e, kaldıramadığı dönemler olacak. Burada öğretmenlerden yardım isteyebilirsiniz. Konuşabilirler, telkin verebilirler. Öğrenciyle motiv- motivasyon amaçlı ben de konuşuyorum derslerde. Ekstradan da arayabilirsiniz yine. E, sosyalden mesela netleri düşebilir. E, ne yapabiliriz diye Mehmet hocamızı arayabilirsiniz. Diğer keza diğer hocalarımız da. E, öğretmenlerimizi aramaktan çekinmeyin yani.
Yani inşallah hocam bizler de arayacağız. Bir yavaş yavaş çocuklarımız bir tanıyalım iyice.
Evet.
Denemelerdeki işte derslerdeki durumları bizler de bireysel olarak işte tavsiye niteliğinde şu şekilde çalışsın, böyle yapsın diye bizler de söyleyeceğiz inşallah.
Evet. Evet. Tekrar belirteyim, e, fen bilgisi e, konuları çok olduğu için o sanırım Mayıs, Nisan, Mayıs gibi biter. Ama e, diğer branşlarda, matematikte, Türkçe'de, dinde, e, inkılapta, İngilizce'de e, Mart ayında konuları bitirmeyi planlıyoruz. Konular bittikten sonra Nisan, Mayıs ayında genel tekrar yapacağız. Bir daha konuları bitireceğiz yani. E, sonra da Haziran'a kadar olan sınav sürecinde de e, full deneme çözeceğiz derslerimizle. Son bir aylık dönemde ben tüm sınıfları birleştiriyorum. kırk kişilik matematik dersi yapıyorum. Hepsine zor seviye sorular çözüyorum. Geçen yıl da bu şekilde yapmıştık.
Evet, katıldığınız için.
Emre e, Emre Bey merhaba, Muharrem ben, Em- Müşteba'nın babası.
Evet, buyurun. Merhabalar.
Biz e, bu e, bayram sonrası e, eğitim başlayacak. Biz ders takibiyle ilgili bize biraz bilgi verseniz de bu e, so- e, çözmesi gereken sorular, denemeler, bunları e, biz işin aslı çok fazla hakim olamıyoruz. Ne kadar soru çözdü, ne kadar çözmesi gerekir.
Hı hı, hı hı. Şimdi biz biraz konu ilerlememiz gerekiyor.
E, bunların takibini hocalar...
Aha, biraz konu ilerlememiz gerekiyor.
Ha,
Şu an e, çoğu derste ilk konulardayız.
evet.
Ö S Y M artık matematik için konuşuyorum. Sadece EBOB EKOK'tan soru sormuyor. EBOB EKOK üslü sayı köklü sayının bir, e, aynı soruda olduğu, e, üç konunun aynı soruda olduğu sorular soruyor. Bizim biraz konu ilerleyip ondan sonra çocukların deneme çözmelerini e, sağlamamız gerekiyor. Daha ilk konudayız.
Evet.
Ben sindire sindire işliyorum. Konuyu anlatıyorum. M E B'in örnek sorularını çözüyorum. Pizza Teams kanguru sınav sorularını çözüyorum. Çık, yani çıkmış soruları çözüyorum. Ee, üç konu işledikten sonra biraz denemeye ağırlık versinler. Şu an işlediğim konulardan günlük kırk soru çözmeleri yeterli. Herhangi bir sekizinci sınıf öğrencisinin rafında on beş tane matematik, on beş tane fen, on tane Türkçe kitabı olması zorunda. Bunu zamanla alırsınız. Ben e, kaynak önerilerinde de bulunacağım. Yayın evleri bana örnek kitaplar gönderiyor. Onları inceliyorum. E, o, o kitaplardan hediyeler edeceğim çocuklara. E, yani zor seviye kaynak olarak Süper sekiz, matematik için konuşayım. Süper sekiz ve Okyanus Master'ı mutlaka alın. E, orta seviye kaynak için MUBA yayınlarını, Hız yayınlarını alabilirsiniz. Yani bu dört kitap e, ilk etapta mutlaka alın. E, zamanla başka kitap önerileri de vereceğiz. Ekstradan ben hediyeler de edeceğim çocuklara birer ikişer matematik kaynakları. E, yani rafınızda mutlaka on beş tane matematik kitabı bulunsun. Günlük kırk tane soru çözebilmesi için öğrencinin. İşlediğimiz konulardan günlük kırk soru çözmesi gerekiyor.
İlk etapta hangilerini almamız gerekiyorsa bize söyleyin. Ee, şey üzerinden çok yoğun bir mesajlaşma olduğu için biz ta, tam takip edemiyoruz sekiz B sınıf üzerinden.
Hı hı. Anladım.
Bize net olarak kendi e, şeyiniz üzerinden, şahsi hesabınız üzerinden şunu alın diyebilir misiniz?
Şimdi şunu bekliyorum ben. Hı hı. Tabii tabii yönlendiririm.
Olarak.
Ben sadece şunu bekliyorum. Şimdi e, yayın evleri bana örnek kitap gönderiyor. Her yıl e, mesela Okyanus Master her yıl zor seviye çıkarmıyor. Bir yıl zor, bir yıl orta seviye çıkartıyor. Yeni basımları bana göndermelerini bekliyorum, inceleyeceğim. Ona göre öğrencilere önereceğim.
Tamam.
Onu bekliyorum ama Süper sekiz ve Okyanus Master'ı ilk etapta alabilirsiniz matematik için.
Tamam. Onu bana yazarsanız biz şimdi bir başka bir yerdeyiz de size zahmet.
Tamam. Tamam. Tamam, yazarız. Siz bana özelden mesaj atın. Ya diğer öğretmenlerimize de atabilirsiniz, sorabilirsiniz. Hocam hangi kitapları alalım diye. Bana mesaj atın özelden. Ben yazayım size. Gruba da bir liste
Aslında
Hocam, Emre Hocam, kitap almak sorun değil.
atmıştım.
Onlar en kolay yönü de o kitaptaki soruları o çocuğa çözdürmek.
Evet. Evet.
İş burada.
Evet. İşte beraber çözeceğiz.
Şimdi ha bunun hocam bunun takibi olduğu zaman bu iş oluyor.
Yani şu an başlangıç seviyesindeler daha. Evet.
Ee, benim oğlanın gittiği okulda önce çok güzel takip ettiler. Günlük yüz soru çözüyorduk.
Evet.
Sonra takip bırakıldı. Bırakıldığı gibi soru çözümü de aynı şekilde bırakıldı tabii çocuk üzerinde.
Evet. Yok, takip bırakılmıyor. Bizim koç öğretmenlerimiz haftalık e, takiplerini yapıyorlar. Zaten koçluk sistemi burada öğrencilerin başarısı üzerinde çok etkiliydi geçen yıl. Yani çocukların e, sınıfı.
Hocam ne kadar yani e, çocuklara şey yaparsa biz arkasındayız yani zorlayabilirsiniz istediğiniz kadar.
Evet. Evet. Yani koç öğretmeninizle bunu mutlaka e, konuşun. Bazı öğrencilerin çok sıkı tutulması gerekiyor.
Hı hı.
Koç öğretmene bunu mutlaka belirtin.
Evet.
E, o yönde e, bir uygulama yapar öğretmeniniz.
Tamam. Tamam hocam, biz onlardan bir tanesiyiz çünkü. <laughs> Teşekkürler.
Tamamdır. Rica ederiz. Evet, başka sorusu olan var mı? Ben e, kolay, orta, zor seviye kitapların olduğu bir liste paylaşmıştım. Tekrar paylaşayım onu sekizinci sınıf veli grubunda. O listeye bakarak iki tane kolay, üç tane orta, e, bir beş tane zor seviye kaynak alabilirsiniz. Tekrar paylaşacağım ben birazdan o listeyi. Fen bilimleri içindi ama matematik için de yine aynı liste geçerli.
Ya şimdi biz onu hediyesini falan alırız. Sağ olun, teşekkür ederiz. Yalnız e, e, ilk etapta alacağımız o dört kitap neyse e, bütün dersler için yani Türkçe, matematik, fen,
Hı hı. Tamam. Tamamdır.
sosyal. Ne, e, dört ana ders için ne almamız gerekiyorsa alalım yani.
Hocam attığınız resimlerden de e, boyunu geçmesi lazım herhalde çözdüğü kitaplar.
Tamam. Tabii yani şimdi biz zaten başarılı öğrencilerin kaydını aldık. Bu sistemde okul ortalaması doksan doksanın altında öğrenci yok.
Evet.
Yani birçoğu il ve ilçe birincisi zaten öğrencilerimizin.
Evet. Hı hı.
Yani o ayda yetmiş iki derse girmek, dershaneler elli altı saat ders veriyor ayda. Her öğrencinin hakkı değil, her öğrenci üstesinden gelemez. Birçok öğrenci geçen yıl elliye yakın öğrenci kaldıramadı, iptal etti mesela. Yani ağır geliyor çocuklara. O yüzden başarılı öğrencilere sadece bu sistem hitap ediyor. Ee, çocukların boyu kadar kitap alması, onları çözmesi dört yüz elli, bu dört yüz elli puanları bu şekilde geçiyorlar. Yani biz çocukları yüzde otuz oranında etkileyebiliyoruz. Öğrencinize profesör de tutsanız, özel ders de aldırsanız sabahtan akşama kadar yüzde otuz etkileyebilir.
Doğru.
Çocuklar boyu kadar kitap çözdükleri için bu puanları aldılar. Biz sadece yol gösterdik.
Aynen.
Kolay, orta, zor seviyeleri çözeceksin. İşte ne yapması gerektiğini, soruları nasıl çözmesi gerektiğini, bol bol yeni nesil sorular çözdük. Yani çalışkan öğrenciye bu bizim online eğitimlerimiz faydalı oluyor.
Evet.
Şimdi biz Ecmel'in derslerine tanık oluyoruz. Çözülen sor- soruların doğru yanlış, e, işte hangi çocuk doğru çözmüş, yanlış çözmüş, hocalar biliyor bunu.
Evet.
Bu anlamda çok faydalı. Yani geri kalmış çocuğu tespit edip o, onunla e, bize de uyarırsanız, yani hangi
Tabii tabii. Tabii. Yani online denemeler yapacağız biz.
dersten daha geri kalmış destekleyelim yani beraber.
Tabii ki. Online denemeler yapacağız iki ayda bir. Ee, ilerleyen zamanlarda daha da sıklaştıracağız. Oradaki deneme analizlerini yapacak koç öğretmenlerimiz. Mesela fen bilgisinde şu şu konularda eksiğim var. Ee, bu on beş gün fen bilgisine biraz daha ağırlık vereceksin şeklinde koç öğretmenimiz ders programı hazırlıyor. Veya diğer öğretmenleri bilgilendirecek öğretmenler toplantısında. İşte sekiz B sınıfı üslü sayılar konusundan beş tane soruyu çözememiş. Onun yüzdesel oranları var. Biz o hafta üslü sayıları tekrar başa alıp tekrar çözüyoruz mesela.
Evet, çok faydalı.
Hı.
Hocam biz güvendik size. O güveni verdiniz siz bize.
Evet, sağ olun. Teşekkürler. Yani bu sistemde ben hiçbir veliyle sözleşme imzalamıyorum. Çocuğun başarısının artışını gö- gördüğü takdirde burada devam ediyor. Bu da hem öğretmenlerimiz için uyarıcı oluyor. Yani e, ilgilenmek zorundayız bu işi devam ettirebilmek için. Geçen yılki başarımızı her yıl yakalamak zorundayız. Yoksa e, yani hemen e, tüm veliler açık konuşayım. Okullar açıldığı zaman e, yüz yüze eğitime vermeye hazır. <laughs> Yani biz burada başarıyı devam ettirebilirsek velilerimiz burada kalacak. Öğrenciyle ilgilenebilirsek burada kalacak. Tüm öğretmenlerimiz zaten kolej öğretmenleri e, yüz yüze e, alınan eğitimin daha iyisini vermeye çalışıyoruz. E, başarılarımız da zaten ortada. E, takdiri size bırakıyoruz zaman içerisinde.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz öğretmenim. Moral motivasyon açısından da çocuklara çok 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 faydalı oluyorsunuz. Yani ilk etapta biz gaz sistemiyle çalışıyoruz demiştiniz gerçekten.
Evet.
Bunu Ecrin'de birebir görüyorum. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyor. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki yollarımız sizinle kesişmiş.
Sağ olun. Bunları duymak güzel oluyor bizler için. Daha motive edici oluyor. Öğretmenlerimiz de hırslanıyorlar. Yani e, çocukları güzel yerlere getirmeyi istiyoruz. İşte bu, bu ilk, ilk yıllar bizim proje yıllarımız. Sizin öğrencilerimiz bizim için e, e, proje, kendi adımızı duyurmak için e, proje çocuklarımız. O yüzden çok ilgilenmemiz, güzel yerlere getirmek zorundayız ki bu işi devam ettirebilelim.
İnşallah öğretmenim hep birlikte çok güzel yerlere geleceğimize inanıyorum.
İnşallah. Sağ olun.
Eğitim çünkü çok farklı bir yere gidiyor.
Evet.
Ee, çok güzel bir adım atmışsınız. Allah utandırmasın inşallah.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Başka sorusu olan bir velimiz var mı? Aklına takılan, sormak istediği olan.
Evet, yoksa yayını sonlandırıyorum burada. Katıldığınız için herkese çok teşekkür ederim. Şimdiden iyi bayramlar dilerim. Ee, bayramda çok öğrencileri bence iyi akşamlar.
İyi bayramlar, iyi akşamlar.
Çok öğrencileri bence bayramda bunu atmayın. Yani bayramdan sonra güzel bir tempo yakalayacağız zaten. Ee, az az çalışmalarına devam etsinler ama e, bayramlarında doya doya yaşasınlar. Çok tatil vermiyoruz çünkü haftanın yedi günü eğitim veriyoruz. Yani bir de okullara gidecekler, sıkılacaklar. Bu süreçleri iyi değerlendirsinler. Görüşmek üzere.
Hayırlı akşamlar olsun herkese.
İyi akşamlar. Görüşmek
Bayramlar herkese. Hoşça kalın.
Akşamlar, hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar hocam.
Herkese.
Herkese iyi bayramlar, iyi tatiller.
Hoşça kalın. İyi bayramlar.
İyi tatiller hocam.